DNA Akademi'ye hoş geldiniz. Makyaj Teknikeri Eğitimi sertifika süresi 72 saatte oluşmaktadır. E-Devlet onaylı, E-Devlet'te gözüken sertifikalarımızdır. Kısaca size içeriğinden bahsedeyim. Makyaj eğitimi nedir? Makyaj eğitimi klasik makyaj eğitiminden farklı olarak özel tekniklerin eğitimi dahil edildiği, gün geçtikçe daha da popüler hale gelen eğlenceli ve ilgi çeken bir eğitimdir. Belgesiyle nerelerde çalışılabilir? Sinema, TV ve dizi çekimlerinde, make-up stüdyolarında, kuaför ve güzellik salonlarında, makyaj kozmetiği ürün satış firmalarında çalışılabilir ya da makyaj eğitmenliği yapabilirsiniz. Kursun içeriği ise makyajın tarihçesi, müşteri ilişkileri, renk bilgisi, ölçü oran bilgisi, yüz anatomisi, makyajın ürün malzemelerin tanıtımı, ışık, gölge, kamuflaj, yüz şekillerine göre aydınlatma teknikleri ve son olarak burun, alın, çene ve dudak kusurlarını düzeltme. Devam ediyorum. Cilde uygun fondöten seçimi, saç rengine uygun makyaj, kaş şekilleri, kirpik ekleme, kaş tasarımı, eyeliner, dip liner teknikleri, ruj teknikleri, hayali makyaj ve smoky makyaj olarak devam etmektedir. Eğer siz de kendinizi makyaj eğitim sertifikası almak istiyorsanız, kendinizi bu alanda yetenekli görüyorsanız bize ulaşabileceğiniz numaralar 0546 542 95 46, 0551 087 67 numaralardan bize ulaşabilir. Siz de kendinizi bu eğitimde görebilirsiniz.